Yazın yazın arkadaşlar, gelen giden yok. Yazın.
Tamam.
Of, matematik tamam da Türkçeden çok korkuyorum.
Ben de bir tek Türkçeden korkmuyorum. Dün gece heyecandan bir lokma bile yiyemedim. Düşünebiliyor musun?
Ben de sürekli yıldıznameye baktım.
<laughs> İyi, astrolojiden soru çıkarsa yaparsın artık.
<laughs> Aman çok komik.
Soruları dikkatli okumamız lazım. O zaman yanlış yapma yüzdemiz azalır.
Vallahi bu sınavdan zayıf alırsam annemin yüreğine iner.
Üf, aman amma da büyüttünüz şu sınavı ha.
Büyütülmeyecek gibi mi?
Hmm.
Sabah babamın bana attığı nutukları duysaydın. Oho!
Oğlum ömür biter bu ülkede, sınav bitmez. Alışsan iyi olur. Hepimiz daha çok nutuk dinleyeceğiz.
Hoca geliyor, hoca geliyor. Toparlanın çabuk.
Kaldır şunu, kaldır.
<laughs> Şaka yaptım, şaka.
Ah. Ya.
Oğlum seni var ya.
Deli midir nedir ya?
Ya bırakın.
Vah yavrucak vah. Demek baban çok hasta. Ay kıyamam ona ben. Ah yani ah, vah çok yazık vah. Ay, neden bir telefon açmadınız kızım? Bir çorba yapıp getirirdim.
Çok naziksiniz müdür hanım.
Aa, bana Nebahat abla diyebilirsin canım. Ama baş başayken. Bu akşam okul çıkışı bir uğrarım geçmiş olsuna.
Yok yok, sakın uğramayın. Doktorlar babamı karantinaya aldı. Domuz gribinden şüpheleniyorlar.
Aa.
Ben de bir akrabamızda kalıyorum. Neyse ben gideyim artık. Sınava hazırlanacağım.
Başarılar tatlım.
<laughs> He, müdür hanım.
Hı.
Arkadaşımı ispiyonlamış gibi olmayayım ama Yağmur yine o kolyeyi boynuna takıp gelmiş.
Ay beni öldürecek bu kız. Ne anlıyor şu çirkin kolyeden bilmiyorum ki.
Acaba diyorum o böyle kutu gibi bir şey mi? İçine kopya falan saklamış olmasın?
Benim okulumda kimse kopya çekemez. Neyse ben onun hakkından gelmesini bilirim.
Hı hı.
Müdür hanım, soru kitapçıklarını getirdim.
Ha, şuraya koyun rica ederim.
Tamam.
Ben en çok Türkçeden korkuyorum oğlum.
Evet öyle. Ama ben korkuyorum.
Ben klasik olarak fen bilgisi ve matematikten korkuyorum.
Eğer benim gibi sabahlara kadar çalışsaydınız hiçbir dersten korkmazdınız.
Öyle mi? Aman ne güzel dahi.
Sanki aklımdaki her şey uçup gitmiş gibi.
Bu aralar çok devamsızlık yaptın tabii. Gitar kursları biraz saçma oldu yani.
Haklısın ama ne yapayım, oldu işte.
Ya öyle mi?
Sen benimle dalga mı geçiyorsun kızım? Kaç kere söylüyorum sana takı takmak yok diye. Hı? Yoksa bunun arkasında başka şeyler mi var? Dur bakalım, öğreneceğiz.
Eyvah, kolyem.
Boş ver. Sonra almanın bir yolunu buluruz. Sen şimdi sınavına konsantre ol.
Hı hı. Ama ya kolye olmadan başıma bir şey gelirse?
O aptal kolyeyi neden boynundan çıkarmıyorsun anlamadım gitti. Ya üstelik o kadar kötü bir kolye ki.
Sana ne?
Çocuklar, çocuklar Şemsi öğretmen hastaymış, gelemeyecekmiş. Sınava çalışmak için biraz daha zamanımız var demektir.
Kardeşim benim be. Helal kanki.
Hadi o zaman biz de kopya hazırlamaya devam edelim. Ya matematik kopyayla olacak şey mi? Özer bize yardım edeceksin değil mi?
Bu yardım ısrarını hep aldığım için aslında bir plan geliştirdim.
Çok merak ettik, neymiş?
Bakın şimdi. Sınav başladıktan kısa bir süre sonra Gülcan'la fısıldaşacağız.
Benimle mi?
Tabii. Fısıldaşacağız ki öğretmen birbirimize kopya veriyoruz sansın ve beni yerimden kaldırıp öğretmen masasına otursun.
Ee, bizim çıkarımız ne oldu bundan?
İşte asıl hikaye burada başlıyor. Ben bütün matematik sorularını bitirince öhö öhö öksüreceğim. Sonra hepiniz bana bakacaksınız. Eğer işaret parmağımla burnumu kaşıyorsam A, orta parmağımla kaşıyorsam B, yüzükle kaşıyorsam C, serçeyle kaşıyorsam D doğru cevaptır, tamam mı?
İyiymiş ya.
Bu sırayla gideceğiz.
He, çok daha acı bir plan.
Aa, neden beğenemedin mi?
Öğretmen de senin bu yaptığını tüm sınıf sana bakarken anlamayacak, öyle mi?
Siz bilirsiniz, benimki sadece öneriydi. <laughs> Yoksa benim tuzum kuru. Yaparım sorumu, alırım notumu.
Hmm.
Ya hiç uğraşmasak bunlarla. Petek, sen gidip müdür hanımın odasından bir soru kitapçığı yürütsene.
Hmm, hiç fena fikir değil aslında.
Evet, hem herkesten daha iyi not alırız.
Dur bir dakika.
İki ve üçler burada. Altı ve yediler. Sekizler burada. Dördüncü ve beşinci sınıflar da burada. Bakalım okulumuzun şehrin genelinde ortalaması nasıl olacak? Gel. Pınar, sen derste değil misin yavrum?
Öğretmenimden izin alıp çıktım. Size bir şey sormak istiyorum.
Evet yavrum, nedir? Seni dinliyorum.
Söyle bakalım şekerim. Kolye nerede?
Kolye çekmecede. Kolye çekmecede.
Heh, şöyle. Doğruyu söylemek her zaman iyi bir şeydir. Tamam, şimdi çekil kenara. Üf, hadi.
Teyzeciğim, kızlar tuvaletini su basmış öyle dediler. Teyze? Teyze, beni duymadın mı?
E, e, duydum, duymaz olur muyum? Ah bu görevliler ne işe yarıyorlar anlamadım gitti.
Sınıfına gitsene, sen ne bekliyorsun burada?
Müdür hanımla konuşacağım şeyler var. Sana ne?
Çık dedim sana, çabuk çık bu odadan.
Çıkmıyorum işte, ne yapacaksın?
Dersin yok mu kızım senin, gitsene.
Müdür hanımın yanında olduğumu söylediğim için öğretmen bir şey demez.
Hmm.
Asıl sen git dersine.
Bana bak Bücür. Birincisi benim dersim boş. İkincisi sen kendi işine bak, tamam mı? Beni teyzemin odasından mı kovuyorsun?
E su filan taşmamış.
Aa, öyle konuşuyorlardı ama. Terbiyesizler. Demek beni işletmişler.
Hmm.
Al bakalım Pınar. Bunlar da şekerlerin. Şimdi doğru sınıflarınıza. Benim sınav için son hazırlıkları yapmam gerek. Hadi. Hadi.
Hadi sene kızım sınıfına.
Ya sen kafayı benimle mi bozdun ya? Sen müdürenin yeğeniysen ben Şems Kolya'nın kızıyım.
Aman çok mühim. Sanki başbakanın kızı.
Çabuk buraya gel yer mantarı.
Tamam, hemen geliyorum.
Ayrıca bana baksana sen. Aa. Nereye kayboldu bu ya? Allah Allah.